Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün birlikte Monopoly oynuyoruz. Erdem el salladı yine. Bugün benim doğum günüm. Ömer de el salladı. Bir de ikinci ismi Faruk'tur, bilmeyenlere söyleyeyim. Açıyorum. Evet bakalım altı çıktı.
Kıvanç'a altı çıktı.
Yine bütün altınları topluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar şans yüzüne var. Bugün doğum günü olduğundan dolayı.
Sus bir saçmalama. Şu yüzden arkadaşlar bir altı gelince yıldıza geliyoruz. Yıldız özelliği bir önceki video silinmişti. Oyun alanı üzerindeki tüm altınları topla. Evet bekle, ben süper gücümü kullanmamıştım ama hatırlıyorum.
Hayalet, hayalet, hayalet.
Hayal çıkmamıştı. Şey, sende hayalet çıktı. Bende o ka kırmızı kaplumbağa çıkmıştı. Birinden üç altın alıp iki vereceğim diyeceğim ama maalesef birinden beş alacağım bugünlük. Şimdi Ömer senden bir beş alayım lan. <laughs> Evet bakalım. A at.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Evet iki gidiyormuş. Dir direkt buraya gel. Gel. Diğer. Evet. Evet şimdi işte önceden iki altın al. Tabii. Üç de vermek zorunda ama artık hep beş kullanıyoruz.
Ben
Benden vereyim. Ha.
evet.
Ben zenginim.
Sen ben şeyden al bence.
Yine iki.
Hile olmazsın. Neyse.
Evet bakalım.
Hayalet.
Hile yok Ömer ha. Hile yaptıysan sayılmıyor.
Hadi benden al.
Yo, Er Kıvanç.
Öcünü alıyorsun işte. Evet öcünü aldı.
Erden Erdem'den aldın ya, ben de senden ucunu aldım.
Gösteremedim üzgünüm ama. Evet bakalım üç çıktı ya. Neyse bir, iki, üç.
Bankadan üç altın al.
Bankadan üç altın alıyormuşum. Şimdi, şimdi Ömer dur atma, daha kamerayı sana çevirmedim. Evet bakın bankadan üç altınımı aldım. Şimdi kamera sende.
Ömer onlar bırak lütfen. Şu anda zaman değil.
Evet şimdi Erdem atacak, Erdem.
Evet.
Ha, bir dakika.
Bende sıra.
Ha, ne?
Evet.
Evet birazcık bozukluk yaşandı ama arkadaşlar videoyu tekrar bölmek istedim.
Evet arkadaşlar. Atıyorum.
At hadi Erdem. Evet bakalım üç çık.
Evet. üç, bir, iki, üç.
Evet.
Dondurma buzulu.
Ne diyor Erdem?
Birer altın bırakır diyor.
Tamam. Pov yani.
Ha.
Pov'un onda bir anlamı vardı. Herkesten iki altın, iki altın.
Aa, evet.
Ama sadece iki altın.
Yo, diğer oyuncular birer altın.
Hayır bir de Pov'un bir anlamı var arkadaşlar. İlk size göstereyim.
Ha evet.
Bakın Pov'un bir orada anlamı var. Evet o, o yüzden herkesten ben iki altın bıraktım Erdem.
Sen de bırak.
Oranın bir yıldız özelliği var.
Hayır, sadece iki altın. Ben sana üç vereceğim. Ama
Üç, üç gerek yok Erdem. Üçe şimdi kafanı yorma.
neyse evet. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir dakika.
Sıra Ömer'de. At Ömer.
Evet bakalım dört çıktı.
dört.
Dört.
Özel gücünü hayalet Ömer. İstedi, istediğin bir oyuncudan.
Evet yıldız. Biz beş altın mezarda çıkan değerinde dokuz altın alıyorsun bankadan Ömer.
Kıvanç.
Kıvanç senden alayım.
Hayır dur dur. De iki altın.
Yıldız yerleri.
Tamam ilk bir dokuz altınını al sen.
yedi, yedi.
Arkadaşlar iyi gidiyor mu? Bence iyi.
Evet bence de iyi arkadaşlar.
Bence kötü. <laughs> Al.
Bence şu anda çok iyi gidiyor arkadaşlar.
Evet bakalım atıyorum.
Sıra sıra şey Ömer diyorum Kıvanç'ta.
İ- İki altının maalesef bu seferlik bir ama yapacak bir şey yok. Neyse.
Evet.
Evet bakalım.
Kıvanç atıyor ve
Hile zamanı. Direkt koyacağım ama
benim düşüncem beş. beş çıkacak.
Benim düşüncem de beş.
ne beşi lan? Ben şimdi sizden neye geleceğim? Beş değil, beş değil. En zengin şey yani altı. Ya üç çıktı be. Bir, iki, üç. Ne diyor o? Diyor tüm oyuncular birer altın bırakır.
Al.
Al bir. Şimdi bende sıra.
Bekle Pov. Doğru. Ay, bende anlamı yoktu.
Bıraktım.
Bekle.
Bende sıra.
Elime kart yapıştı. <laughs>
Evet. Atıyorum. Arkadaşlar. beş. üç, dört, beş. Buradayım.
Evet ne diyor Pov?
Birinciyim.
Diyor tüm oyuncular iki altın bırakır. Oranın anlamı da var.
Ben bıraktım. Aa, ben biri arttım.
Arkadaşlar herkes hile Arkadaşlar herkes hile kullanıyor. Ben de kullandım. beş yaptım ve hilemi kullandım.
Arkadaşlar ben de e, ben de e, hilemi kullanıyorum arkadaşlar. Herkes hile yapıyor, o yüzden ben de hile yapıyorum.
Ve altı.
Altı.
Oğlum hayır, sen hile yaptın bile sayılmıyor ki.
Bankadan üç altın al çıktı gördüğünüz gibi.
Buraya dört yapsaydın buraya gelirdin, benimle eşit olurdun.
Altı. Bankadan üç altın alıyorum.
Senin aklın nerede ama?
Evet. Zaten burada kamerada da öyle gözüküyor Ömerciğim. İsterseniz
Arkadaşlar e, biz bunu bir turluk çekeceğiz ama belki uzayabilir. Yani belli olmaz.
isterseniz çok çok şey olmasın diye videoyu bir seferliğine durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce şey Ömer'den üç altın istemiştim.
Evet arkadaşlar.
üç altın iste çıkmıştı. Erdem bölüm sunucu canavarı üç altın ve iki altın.
Evet.
Bankadan beş altın alacak yani.
Evet, ben Monopoly'deki canavarı kullanıyorum arkadaşlar.
Ve
Adı Ludwig von Koopa. Size de şöyle göstereyim.
tamam. Tabii ben oyunu kurdum. Kodes'e gitmemek için bir kere dövüşmene izin veriyorum.
Tamam.
Bir tane öde işte. <laughs> Bankaya bankaya.
Tamam. Bir ödüyorum bankaya. Evet.
Bir kere sarı alıp dövüşeceksin.
Arkadaşlar. Şimdi kaçtı? Koyuyorum. Altı. Yendim. Ne yendim?
İstediğini kazanırsan ne yapacaksın? İşte bu yüzden de ona bir kere dövüşmene izin veriyorum dedim.
Erdem Kodes'e gönderiyorsun.
<laughs>
Kimi?
İkimizden birine.
Arkadaşlar çok şey bir seçim ama yani bilmiyorum ki. İkisini de çok seviyorum yani.
Neyse göndermesin zaten daha iyi, böyle bir arkadaşı görmezdim.
Arkadaşlar evet.
<laughs>
Evet zaten böyle bir doğum gününde yani böyle bir şey yapmak istemem. Hiç kimseye kodese göndermek istemiyorum.
Evet tamam. O zaman Ömer'den devam ediyor o zaman.
Ömer'den devam ediyor. Ömer kullan.
Bekle Ömer, kamerada gözükmüyorsun. Tamam, şimdi gözüküyorsun. Zarların da gözüküyor. Ya video bir uzun olmasaydı ya. altı dakikayı geçti. Evet bakalım altı.
Ömer buradasın, hiç uğraşma, hiç uğraşma, buradasın Ömer.
Evet, bölüm son canavarla dövüş. Ve bu.
Yo buradan geldi. Ha, evet.
Evet, bölüm son canavar.
Wow.
Bu arada herkes bir altın bıraksın Ömer'e.
Biraz bıraksın. Ya.
Evet Ömer.
Evet, evet şimdi bankadan iki altınını al. Herkes işte iki altınını alacak.
Evet, kaç kere dövüşmek istiyorsun Ömer?
Evet.
Arkadaşlar e, şu anda Ömer dövüşüyor. Hangi şeyi seçeceksin? Seç.
Ömer bence kimseye kolaj'a gönderme, ben de göndermem.
O benim. Ne yaptın?
Hı. Yanlışlıkla oldu. Allah.
Arkadaşlar Ömer bazen böyle değişiklikler yapabiliyor.
Bir kere Allah bankaya.
Yani aklı biraz havada uçuyor.
Beş, beş atman gerekiyor.
Arkadaşlar Ömer'in aklı biraz havada uçuyor, kusura bakmayın. Altı.
Kazandın ama göndermiyordum kodese.
Şimdi
Ben de dövüştüm zaman döveceğim. Ya kamera düştü. Neyse devam edelim. Biz devam arkadaşlar.
Özür dilerim.
Halıyı da görmüş olun.
Özür dileriz.
<laughs>
Arkadaşlar özür dileriz.
Halıyı da tekrar görmüş olun. <laughs>
Arkadaşlar özür dileriz, düştüğü için tutamadık.
Neyse daha da zaten bayağı oynadık arkadaşlar.
arkadaşlar.
Evet şimdi Ömer sen dövüştün. Ben...
Yok, kimi kodesi göndermek istiyorsun?
Aa, aa, gönder, göndermezsen ben de göndermeyeceğim. Gönderirsen ben hep gönderirim zaten. <laughs>
Ben kullanmadım bugün.
Ben göndermeyeceğim.
Bence gönderme.
Bence gönderme, Kıvanç'ın doğum günü bugün.
Evet, doğum günü çocuğu gönderilmez ya da gönderme.
Evet ben.
Hayır, kaç kere dövüşeceksin sen?
Bir kere dedi, bir keresini attı.
Evet bir kere yaptım.
Ver ver.
Şimdi ilerlemek için yaptım.
Hayır, ilerlemek için
Hayır, sıra bende.
Ha.
atmıyor.
Sıra Kıvanç'ta.
Doğru, evet. Şimdi arkadaşlar atıyorum, iyi izleyin. Ya dört ya. Bir, iki, üç, dört. Üzgünüm, altınlarınızı topluyorum arkadaşlar be.
Oh arkadaşlar, Kıvanç'ta öyle bir şans var, öyle bir şans var ki bugün.
Bu da bankadan üç altı.
Anlamıyorum.
Zaten hep bu karakteri seçmemin nedeni bu arkadaşlar.
Bankadan niye verdin?
Banka...
Bankadan da diyordu.
Ha.
Doğru, bankadan diyordu.
Evet.
Evet bakalım Erdem Paşa'm Sultan Erdem Paşa ikinci Ahmet atıyor. <laughs>
Bismillah. Arkadaşlar bismillah diyoruz ve atıyoruz. iki, bir, iki. Buraya geldim arkadaşlar.
Evet ve istediği oyuncudan iki altın al diyor.
Hayalet. İstediğin oyuncudan. Kıvanç sen ne alayım çünkü zaten sen, tek sende var.
Sen... Evet. Şimdi Ömer atıyor. Kamerayı da ona çeviriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bazen bana özel güç gelince şey oluyor.
Bir dakika.
Neyse arkadaşlar, çok uzun video oldu. Görüşürüz. Bu kadar yeter zaten.